Hello, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Ben ailenizin tarotçusu Makedon. Evet, umarım ki geçtiğimiz hafta çok güzel geçti sizler için de. Ee, inanıyorum ki şimdi birazdan sizlere astrolojik tiyolarla önümüzdeki haftayı yorumlayacağım. Ufak tefek notlar söyleyeceğim. Ardından kolektif ve açılımımızla birlikte kartlarla bunları destekleyeceğiz. Biliyorsunuz ki gökyüzüyle birlikte çok uyumlu çıkıyor kartlarımızın enerjisi de. O yüzden bunu çok seviyorum. Zaten sizden sonra da kendime de açılım yapıyorum. Diyorum ki bu hafta beni neler bekliyor? Hani şu söz var ya, terzi kendi söküğünü dikemez. Hayır abi. Ben hem kendi söküğümü söküyorum, dikiyorum, her şeyi yaşıyorum. Kartların her zerresini yaşıyorum. E, bir yandan çok güzel bir şey. Bir yandan da bazen böyle şey oluyorum. Ya bu kadar da acaba e, şey yapmasak mı? Hani akışta mı yaşasam falan diyorum. Ama tabii ki de merak duygumuz her zaman e, bunun önüne geçiyor. Evet, o zaman ufaktan başlıyoruz. Bu arada panomu görüyor musunuz mu? Yeni aldım. Aşk yaşıyorum şu an onunla. Makedon ile Tarot. <laughs> Kendi reklamımızı yapalım. Ha, yapmışken de e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, beğenirseniz videomu çok sevinirim. Yoruma da aldım, kabul ettim derseniz her şeyden önce e, bütünün ve hayrına gelsin. E, bir de Instagram hesabımı e, paylaşacağım birazdan da. Makedon ama sonunda altı tane M var Instagram hesabımı. Takip ederseniz çok sevinirim. Ee, güzel güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. O zaman reklamımızı yaptığımıza göre başlıyorum ufaktan. İlk önce astrolojik tiyolarla başlayacağım. Notlarımı aldım sizlerle. Ardından kartlarla destekleyeceğiz. O zaman hazır mısınız? on sekiz Nisan yirmi dört Nisan haftası bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi efendime söyleyeyim. Notlarıma göre başlıyoruz. Haftaya pazartesi Ay Akrep Burcu'nda başlıyormuşuz. Abo. Bu ne demek? İnsanların, olayların diğer yüzünü görmek gibi durumlar olacak demek. Akrep biliyorsunuz ki derine iner. Gizli saklı, sisli puslu durumları çözmek anlamında. Ee, böyle biraz daha sezgilerimizle hareket edeceğimiz ve farklı durumları görme ihtimaline işaret eder. Hislerimiz bir kere yoğun olacak. Spiritüel konular dedim ya, akrep teması ilgili bir şeyler verebilir bu hafta pazartesi özellikle. Yani birazcık böyle derine inmekten kastım Lunacığım. <laughs> Takıntılı durumlar da olabilir. Yani birazcık modumuzu iyi tutarak ilerlememiz çok önemli hafta başına. Bir de şimdi ay akrepte ama Gat'la kavuşumdan kaynaklı geçmiş geliyor. Geçmişten hikayeler ön planda olacak demektir.
E, bu durum böyle karma ile ilgili olduğundan, çünkü God'dan dolayı karma ile ilgili olduğundan daha dikkatli olalım. Yani geçmişten biri çıkar gelir veya öyle biriyle tanışırsın ki ya da öyle bir iş yaparsın ya da öyle bir olay yaşarsın ki mesela şey dersin, ya daha önce ben bunu biliyordum ya falan dersin. Daha önce seni tanıyordum gibi falan hissedersin. Ama özünde bu hafta başı yaşayacağın e, durumların karma enerjisi olduğunu bilelim. Her şeyden önce daha dikkatli ilerleyelim. Ee, bir de üstüne üstlük Merkür'ün de Uranüs'le sert bir açısı var. Yani Uranüs neydi? Aniden gelecek. E, Merkür neydi? İletişimdi. Ani, yani aniden gerçekleşecek parayla ilgili konular, ilişkiler, konfor alanın e, ya da tedaviyle ilgili böyle sağlıkla alakalı kayıp ya da bu gibi konularla ilgili olumsuz bir yorum yapmamıza ya da yanlış anlaşılmamıza e, işaret ediyor. O yüzden e, dediklerimize dikkat ediyoruz. Yani sürpriz durumlar karşısında böyle e, yanlış eleştiriler yapmayalım. Elimizden geldiğince. Pazartesi günü birazcık da şöyle bir durum olacak. Eril enerjilerle alakalı. Nedir bu? Patron, baba, koca. Bunlarla ilgili böyle stresli olacağımız, zorlanacağımız durumlara işaret ediyor. O yüzden sakin kalmak adına anda kalıyoruz. Unutmayalım. Ee, Salı ve çarşamba gününe geldiğimizde ise Ay Yay burcunda olacakmış. Yay burcunda ne oluyoruz? Yaylar gibi düşün. Aklına yay burcu tanıdıklarınız varsa onlar gelsin. Yaylar nasıl diye. Böyle daha iyimser ruh hali, böyle daha sosyal, işte e, alışveriş, seyahat, bu gibi konular ön planda olacak ama e, gereksiz konuşmalara elimizden geldiğince yine bu haftanın genel enerjisinden dolayı girmeyelim. Yani kıskançlığa maruz kalmamak için biraz dişil enerjilere dikkat ediyoruz. Ha, salı ve çarşamba. Dişil enerjilere dikkat ediyoruz diye notlarımı almışım. Şimdi devam edelim bakalım. Çarşamba günü konularımız işte çocuk, kardeş, sosyal ilişkiler, anne, kayınvalide, işte dediğim ya enerjilere dikkat ediyoruz. İyimser ruh halimize rağmen işte biz yay teması iyimseriz ama karşı taraf bizim enerjimizi de sömürmeye müsait. O yüzden dikkat edelim diyorum. Ardından Perşembe ve Cuma gününe gelelim. Bakalım Perşembe Cuma neymiş? Ay Oğlak Burcu'nda. Oğlak teması. Yani nedir? Disiplin, planlı olmak. Duyguya pek yer yoktur. Biliyorsunuz ki oğlaklar biraz daha ketumdur, göstermezler. Ee, böyle bir durum söz konusu olacak. Genel, genel konuşamadım. Gelenekselci bir duruş çizeceğiz kısacası. Bana kim ne kazandırıyor diye ona bakacağız. Yani oğlaklar bu konuda biraz materyalistlerdir. Ne kazandım, bana ne faydam var <laughs> diye odaklanacağız. O yüzden mesela şu konuda sıkıntı yaşayabiliriz. Böyle başı çeken insanlarla ilgili veya siz mi başı çekiyorsunuz? Bunlarla ilgili böyle e, durumlarla ilgili sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bizi etkileyecek çünkü. E, Mars'tan bir de açı alıyor haliyle de. O yüzden eyleme geçsek bile böyle hani geçersek bir şeyler sunacak bize. Ama hareket halinde yani birazcık böyle niyet ettiğimiz şeyi Plana döndür, yani plandan çıkıp reale döndürmeliyiz. Aynı zamanda da böyle hani bir şeyi döndüreceğiz, harekete geçeceğiz ama Mars'tan bir yandan da böyle gergin bir ortam olacak. Yarı yoldan, yarı yolda bırakmadan devam etmeliyiz her şeyden önce. E, Cuma gününe geldiğimizde Ay e, Oğlak'ta ama Plüton'la kavuşuyor. Plüton neydi? Dönüştürür. Bak bunu unutmayın. E, dişil enerjilerin çok güçlü olduğu bir gün bizi bekliyor her zaman gibi. Kavga ortamlarında böyle görmezlikten gelmeye çalışalım. Birazcık kendimizi geri çekelim her şeyden önce. Eyleme geçerken ilk önce hedef koyalım. Hayal et, planlarını yap, emek ver. Hani bir şeyler yap, harekete geç, iletişim halinde ol. Bu konuyla alakalı araştırmalar yap, yaz, çiz. Yani bunu gerçekleştirecek güce sahipsin diyor. Çünkü Plüton neydi? Dönüştürür. Sen bunları eyleme geçersen dönüşeceksin, hedeflerine ulaşacaksın diyor. Ee, o yüzden Cuma günü özellikle inanarak hayal kuralım. İlahi sistemin çünkü bizi destekleyeceği bir günde olacağımız için o yüzden motivasyon çok önemli. Böyle araştırın, çizin, bir şeyler yapın. Ee, her şeyden önce çekim yasası. Neye inanıyorsun onu çekiyorsun. O yüzden inandığımız şeyi yapmak adına harekete geçiriyoruz. Hafta sonuna geldiğimizde konularımız şimdi bir kere Ay Kova burcundaymış arkadaşlar. Yani konumuz ne olacak? Kova, bütüne, e, kolektife. Arkadaşlar, çevrelerimiz, önemsediğimiz böyle arkadaş çevremiz, yani gündemimiz olacak her şeyden önce. Sosyalleşmek isteyebiliriz ki sosyalleşmek birazcık bizi motive edebilir bu hafta sonu. Çünkü genel anlamıyla e, hafta gergin enerji olacak. Eril enerjiler olsun, dişil enerjiler olsun bizi gerecek ama biz böyle sakin kalmaya çalışıyoruz. O yüzden cumartesi günleri birazcık sosyalleşmek iyi gelecek. Ee, sadece şu konularda dikkatli olabilirsiniz. Cumartesi günü kalp, damar, böyle sırt, tansiyon gibi rahatsızlıklara dikkat ediyoruz. Ee, birazcık özel ilişkilerde, çocuklarla ilişkilerde gerginliklere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ee, borsa, altın, coinlerle ilgili sert inişlere dikkat edelim. O yüzden aman diyeyim, kayıplarımız olabilir. Dikkatli olalım. Pazar günü bir yandan da işte Ay e, hani Kova burcunda olacak ama Satürn'le de kavuşuyor. Ee, Satürn neydi? Emek verdiğimiz, disiplinli olduğumuz müddetçe mükafatını alacağımız bir gezegen. Disiplinli olmak lazım diyeceğiz. Tamam, sosyalleşmek çok önemli. Bu süreçte işte para, konfor alanımız, ilişkilerle ilgili sert açılarda olacak. O yüzden haftaya sosyalleşmek ve böyle kendimize vakit ayırmak daha sağlıklı olacağına inanıyorum. Bu gergin enerjiden kurtulursak bizim için daha hayırlı olacak gözüküyor. Astrolojik olarak gökyüzü böyle. Tabii ki de kartlarımız bakalım bunlarla birlikte destekleyecek mi? Ha bu arada Cuma günü Venüs, Jüpiter, Neptün Balık burcunda olacak ya, dedim ya size. Bir de Plüton'la altmışlık açısı olacak Oğlak burcundayken. O yüzden ben size ilahi anlamda destekleyeceğini söylüyorum. Cuma günü özellikle meditasyon mu yapıyorsunuz, dua mı ediyorsunuz? Hayallerinizi yazın. Yazmak bilinçaltına kodlamak demektir. Biliyorsunuz ki eğitimler alıyorum bir yandan da.
E, N L P, e, regresyon eğitimleri alıyorum. Olay tamamen şurada bitiyor. Mesela e, uyku sırasında alfa, yani böyle yattığınız zaman hayalini kurun o istediğiniz şeyin. Mesela alfa frekansı. Mesela şu an gündelik hayatta düşünce halimizdeyken beta frekansındayız. Ama böyle uykuya dalma anlamında alfa, sonrasında işte e, teta diye ilerliyor. Alfa frekansında niyetlerimize odaklanmak çok önemli. Ya da bilinçaltına yazarak bir şeyleri kodlamak çok önemli. E, o yüzden kodlayın, yazın diyorum, çizin diyorum. Cuma günü dipnot diyoruz. O zaman bir de bakalım kartlar bize ne söyleyecek her şeyden önce. Şimdi müsaadenizle kartlara soruyorum. İnşallah bütünün ve kolektifin hayrına olur. Bu arada e, selenit taşını anlatayım size. Bazen ada çayı yoksa, işte ne bileyim e, pandülüm yoksa, e, böyle hani yok temizleyecek bir şeyim yoksa selenit taşı temizleyici taştır. Nazar, kem göz, kötü enerji çeker. Üzerinize bulundurursanız çok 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 daha iyi olacağını inanıyorum. Ben de bazen böyle işte kartlarımın üzerine koyuyorum selenit taşını. Kartlarımı böyle birkaç dakika bırakıyorum ve temizliyorum. Her şeyden önce. O zaman şimdi kartlara geçelim. Ben mumumu yaktım zaten. Ufaktan böyle bir tütsümüzü de yakalım. Tütsü olmazsa olmazımız. Altta biliyorsunuz ki şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama böyle e, meditasyon, hani böyle odaklanma, arınma anlamında müzik de çalıyor bir yandan. İnşallah güzel olacak. Evet. O zaman niyetimizi ediyoruz bakalım. Yaradan'ın izniyle, meleklerinin yardımıyla kolektife niyet ediyorum. Bu önümüzdeki hafta on sekiz yirmi dört Nisan haftasını kolektifi neler bekliyor? Nasıl yol almalılar, nelere dikkat etmeliler? Bütün ve kolektifin hayrına gelişsin. Evet, niyetimizi yaptık ve seçimlerimizi yapalım bakalım. Kolektifi neler bekliyor? Ne oldu kızım? <laughs> Luna da bir yandan böyle bakıyor. Kartları seçeceksen buyur gel. Şimdi bu hafta kolektifi neler bekliyor? Wow. Hedeflediğiniz bir konuda, niyet ettiğiniz bir konuda olumlu bir sürece gireceksiniz diyor. Güneş kartı çocuk haberidir. Sıkıntılarınız varsa sona erecektir. Niyet ettiğiniz, hedeflediğiniz bir şey varsa bunu reale döndürmek adına bir şeylerin gelişeceğini, iş haberi olabilir, para olabilir. Çünkü e, bereketli durumları anlatıyor. Böyle gelişmeler olacağını işaret ediyor. Ama dediğim gibi bazı konularda kendinizi yetersiz hissedebilirsiniz. Yani duygularınızı karşı tarafa yeteri kadar aktarmadığınızı düşünebilirsiniz. Ya da karşı taraf beni anlamıyor. Ya da bu ikili ilişkilerimle alakalı olabilir. Özlem duygusu, yani karşı tarafa kendini anlatamamanın verdiği eksiklik, yetersiz hissetme, sevgi anlamında, duygu anlamında karşı tarafı, karşı taraftan o duyguyu görememe gibi durumlar söz konusu olabilir.
Böyle bir ruh haliyle başlayabilirsiniz ama e, sizi yoran, zorlayan neyse eskiye dair onu sonlandırıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Eski bitiyor, yeni başlıyor. Böyle bir yeni aydınlık kararlar alacağınız gözüküyor bu hafta. Devam edelim ama e, haftaya akrep temasında başlıyorsunuz demiştim ya. Sisli puslu, gizli saklı durumlar olabilir. Aman diyeyim, sezgilerinizle hareket edin. Bu hayatınızdaki bir insan, ailenizden, iş ortamınızdan bir insan olabilir. Sizden bir şeyler gizliyordur. Bunu hissedebilirsiniz. Veyahut da bir iş fırsatı geldi diyelim. Bu fırsat göründüğü kadar büyük olmayabilir. Haliyle e, bu arada <laughs> benim kızım da geldi yanımda. E, bu işle alakalı detayları iyi araştırın. Fizibilite araştırmasını iyi yapın. Bakalım hani haklarınızı belirleyin, sonradan pişman olmamak adına. Ee, devam edelim. Biraz yorgun başlayacağınız, hani e, ya ikili ilişkilerde çok gergin olmaktan kaynaklı e, bir yorgunluğunuz olacak ya da iş yoğunluğundan kaynaklı bir yorgunluğunuz olacak. Aslında ayakta kalmak, mücadele halinde olmak istiyorsunuz ama kartta gördüğünüz üzere diyor ki o kadar yorgunum ki, o kadar yorgunum ki. Ay, inan yeni bir şey başlatmaya gücüm yok diyor. Ama silkelenmeniz gerekiyor. Çünkü ilahi evren bunu destekliyor. Cuma günü demiştim her şeyden önce. Ee, bir konuda işte bu gizli saklı, sisli puslu durumlardan kaynaklı biraz böyle eril ya da dişil enerjilerden kaynaklı bir savunma halinde olabilirsiniz. O yüzden kaosa girmeyin diyorum ya, astrolojik olarak da gökyüzü diyor. Girmeyin, kendinizi geri çekin. Yok yere o gergin ortama girmeyelim, tartışmayalım, ağzımızın tadı kaçmasın, bozulmasın. Ama e, size güzel bir iş fırsatı geleceği gözüküyor. Bir belki düğün, yani e, sevdiklerinizin güzel haberlerini alabilirsiniz. Belki bir kutlama yapabilirsiniz. Yani bu eksik yetersiz duygudan çıkın, reale dönün. E, sonrasından güzel, e, başarılı olacağınız bir gelişmeler olacak ve bunu kutlayacaksınız. Bakalım. Ama işte sizi tutan ne biliyorsunuz mu? Blokaj kartları çok çıkıyor. Kişi bilinçaltında tamamen e, seçim yapmayıp, karar vermeyip mevcut şartlarını kaybetme korkusuyla duruyor. Aktif durmak bu tamamen blokaj etkisidir. O yüzden harekete geçin diyorum her şeyden önce. Yazın, çizin, bir şeyler yapın. Sevdiğiniz insanı kaybetme korkunuz da olabilir. Yani bir şeylerin bitmesi ya da sizin mesela şöyle diyeyim, sıkıntılı bir iş ortamınız var ve bunu aslında gidiyor bir şekilde ama alışkanlığı yıkmak çok zordur. Ee, evet çok zor. Bu şu an uzaktan davulun sesi şey geliyor derler size, hani kolaydı ama bazen onu bitirme, işte bitirmeniz gerekir ki hayatınıza yeni gelsin. İşte o yüzden harekete geçin diyorum bu hafta. Yurt dışı ile alakalı gelişmeler olabilir. Kimileriniz yurt dışına gidebilir. Kimileriniz e, işte yurt dışı international bir iş fırsatı alabilir. Veyahut da ilişkilere baktığımızda kimileriniz ise kollektif, şimdi herkes başka türlü yaşayacak bunu. E, aklında kalbinde biri var ama ya ben artık önüme bakmalıyım. Hani onu düşünmemeliyim. Tabii kafa hala geçmişte olacak. Hala. E, diyorum ya, karmik durumlar da söz konusu olacak. Bir anda hani karşınıza çıkması sizi şaşırtacak.
O yüzden dikkat ediyoruz ama bu hafta karşınıza öyle fırsatlar, öyle insanlar çıkacak ki bir karar vereceksiniz. Aslında kadersel durumlar söz konusu olacak çünkü kader çarkı kartı. Adı üstünde kader çarkı kartı. Bu kart Jüpiter'dir. Bulunduğu alanı büyütür, genişletir. Bir seçim yapacaksınız. Bu ilişkiye dair olabilir. Hayatınızdaki insan veya geçmişinizden gelen bir insan. Tamam mı, devam mı? Veyahut da e, işle alakalı olacak ve bu seçiminiz sonrasında hayatınızdaki o boşluk noktaları tek tek dolacak. Tek tek dolacak her şey. Ve bundan sonra eskisi gibi olmayacağı gözüküyor. O yüzden önemli. E, tarot bu yüzden var. Ama bu seçiminiz sonrasında diyor ki dünya kartı, sen emeklerinin karşılığını alacaksın. Satürn'dür. Neye niyet ettiysen, neye emek harcadıysan mükafatını göreceksin. Dört dörtlük olacaksın. Bu ilişkilerde kavuşma, tamamlanma, çocuk haberi ya da e, cinsel uyum, manevi uyum, tamamlanma yaşayacaksınız özünde gözüküyor. Kısacası adalet. Adalet kartı neydi? Sizin için hakkaniyetli bir şey olacak. Ya bir terfi, ya bir para, ya da e, bir mesela yatırım yaptığınız parayla ilgili gelişmeler. Veyahut da bir iş haberi bekliyorsunuz. Reele dönmesi, adının konması, yasal süreçler ama adalet kartı bir yandan nedir biliyor musunuz mu? Karma. Ben size astrolojik olarak tiyolarda ne demiştim? Karma ile ilgili durumlar yaşayabilirsiniz dememiş miydim? İşte karma ile ilgili gelişmeleri anlatır. O yüzden e, hak yerini bulacak diyebiliriz bu hafta. Yani sizin için beklediğiniz bir haber olabilir ya da ilişkinizde bir şeyin adının konması olabilir. Ee, ya da ne bileyim işle alakalı terfi, paranın artması, prim gelmesi, bonus ya da ilişkilerde geçmişten gelen insanla bir bakıyorsunuz ki ilahi adalet yerini bulmuş yani. Ee, daha önce yaşadığınız hayal, hep sıkıntılar, üzüntüler hepsi de bir bakmışsın ki karşı taraftan çıkmış. Bakalım devam edelim. Ee, bir haber gelecek ve bu haber sonrasında siz harekete geçeceksiniz. Yolculuklar, planlar, gideceksiniz, geleceksiniz, anlaşmalar yapacaksınız. Harekete geçireceğiniz, sizi motive edecek gelişmeler olacak. Bu ilişki sevgiliyle bir plan olabilir. Ee, veyahut da işle alakalı yolculuklar olabilir. Aman diyeyim kızım. <laughs> Ama e, iş ortamınızda veya ikili ilişkilerde eril ya da dişiller gerginliklere dikkat ediyoruz. Bakın kılıç beşlisi gerginlikleri anlatır. Yani bulun, yani öyle bir ger- yüksek tepki verirseniz belki hayatınızdan o insanı çıkarmak durumunda kalabilirsiniz. Böyle büyük sonuçlar vermemek adına sakin kalıyoruz. Hemen kendimizi geri çekiyoruz. Bu hafta biraz gergin bir durum olacak. Ateş elementine sahip bir kadından destek görebilirsiniz. Koç, aslan, yay burcu bir kadından destek görebilirsiniz. Ve bu kadından göreceğiniz destek sonrasında bir uyanış, sıkıntılarınızın sona ermesi, sağlıkla ilgili bir sıkıntılar varsa şifalanma. Çünkü mahkeme kartı kiminizin mahkemeyle ilgili süreçlerinin olacağını anlatır. Kimilerinizin bir uyanış yaşayacağını, eskilerden gelen bir uyanış da demektir. Eski bir sevginin tekrardan karşına çıkması.
Bir yandan da e, parayla ilgili sıkıntılar varsa sona ereceğinden anlatır. Yani bir uyanış, güzel bir uyanış olacak. Ama bu hafta dediğim gibi gergin bir hafta olacak. O yüzden dengede kalmak, e, anda kalmak çok önemli. Nasıl yapabilirsiniz? Mesela bazen şöyle yapacaksınız. Çok böyle planlı programlı gidiyorsanız ya da ilişkilerinizde bir beklenti halindesiniz. Mesela şöyle yapın. Aa, şurada bir pano var. Bakın orada Makedon yazıyor, tarot yazıyor. İşte ışıklar, yıldız ışıklar var. Bak hemen iki dakikada dikkatimi ana çektim. Kartlardan uzaklaştım, ana çektim. Gibi gibi. Böyle bulunduğunuz ortamda böyle bir anda kalmak e, sizi biraz farkındalık yaşayacak. Ya da duygusal, e, yani kiminizin sağ beyni çalışıyor, kiminizin sol beyni çalışıyor. Mesela ellerinizi şöyle yaptığınızda hangi baş parmak üstte kalıyor? Benim sağ baş parmağım üstte kalıyor. Bu bey demektir ki beynimin sağ tarafını kullanıyorum yani demektir. Haliyle e, bir taraf daha ağır basıyor. Ya mantık ve duygular daha ağır basıyor. Yani benim duygusal anlamda ağır basıyor. Demek ki mantığımı çok devreye koymuyorum. Size bir pratik e, söyleyeceğim. Bu birazcık e, bunu yaptıktan sonra fark edeceksiniz ki beyninizin iki tarafını da kullanmaya başlayacaksınız. Örneğin böyle mi yapıyorsunuz? Gün içinde aklınıza geldikçe şu şekilde bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Ve bunu yaptıktan sonra fark edeceksiniz ki kararlarınızla ilgili durumlarda artık yani yüzde elli yüzde elli beyninizin iki tarafını kullanmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Ben ağırlıklı olarak tabii ki de e, duygusal yanımı kullanıyorum. Solak <laughs> olduğum için herhalde olsa gerek. E, diğer tarafımı kullanmıyorum. O yüzden elimden geldiğince bol bol pratik yapmaya çalışıyorum. O yüzden bu benim dengede kalmam için de çok önemli. Denge kartı. Sağlığınızın elden gitmemesi için dengede kalın, sakin kalın. Bir şeyler oluyor. Yani siz müdahale etseniz de oluyor, müdahale etmeseniz de oluyor. Ağlasanız da oluyor, gülseniz de oluyor. Önemli olan bu süreci nasıl ilerletmek gözüküyor diyor kartlar. Sürpriz ani durumlar olabilir. Ben ne demiştim? Merkür, Uranüs ani durumlar. Bu ani durumlar e, ani krizlere, ani tartışmalara sebep olabilir dememiş miydim? Aha da yıkılan kule. Aniden sürpriz gelişmeleri anlatır. Yedili bir yedi saat, yedi gün, yedi, yani yedinci günde falan böyle durumlar olabilir. Bu gerginliklere, kaoslara dikkat ediyoruz arkadaşlar. İlişkilerinizde dersiniz ki bir anda ya ben bunu ne oldu da biz böyle bir anda böyle duruma geldik. <laughs> Hayır, bayram ya da ne bileyim iş patronunla bir bakmışsın patronun sana bağırıyor. Sen haliyle gemileri yakmıyorsun, seni yırtarım <laughs> demiyorsunuz patrona karşı. Sakin kalıyoruz. Ne dedin sen deyip dönmüyorsun. Tamam diyorsun. <laughs> Ay sakin. Yıkılan kule aniden anlatır. O yüzden arkadaşlar dikkat. Parasal bir beklentiniz ya da ilişkiye dair bir beklentiniz var. Ee, birazcık daha beklemeniz gerekiyor. Zaman şu an şartlar henüz hani daha oluşmamış. Çabalayın. Kimileriniz bu hafta bir şeyleri bitirmek ya bırakıp gideyim, sıkıştım alanı terk edeyim demek yani gitmek isteyebilir her şeyden önce. Ee, bir yorgunluğunuz olacak ama e, mücadeleye devam ediyoruz. Amacınız her zaman olsun. Karşınıza iki kişi çıkabilir ilişkilerde. Kafanızı kurcalayacak diğer kişi olabilir. Veyahut da işlerinizle alakalı iki iş çıkabilir ama seçim yapacaksınız. Karar vereceksiniz. Bir şeyler yolunda giderken bir anda e, güzel gidecek. Evet ama aşıklar kartı seçimdir. Bak Havva ile Adem'i çizer. Yasak elmayı seçiyorlar ve yeryüzüne iniyorlar. Seçim sonrasında. Sizin de böyle bir seçim aşamasına geleceğinizi anlatır. Ben bir yandan ders gibi anlatıyorum ama hani az çok mantığını anlayın e, diye istiyorum. Yoksa böyle şey diyebilirim ya seçim yapacaksınız falan filan hani demeden gök e, hani astrolojiyle az çok ilginizin olacağını düşünerekten yorumluyorum. Çünkü gökyüzüyle bağlantılı e, ilerliyor. Ateş elementi bir erkekten destek, yeni bir iş fırsatı olabilir, yeni bir aşk olabilir ki hayatlarında aşk olmayanlar ateş elementi bir erkek aşk gelebilir. Veyahut da geçmişinizden ateş elementi biri gelebilir. Veyahut da ateş elementi bir erkekle iş görüşmesi olabilir. Yani güçlü bir adamdan e, yenilik gelecek size. Tabii ki de e, bunu ona göre değerlendireceksiniz. İlişkilerinizi gurur, kibir yapmıyorsunuz. Ya da işle alakalı ya ben her şeyi biliyorum zaten gerek yok, e, eminim demek yok. Devam edeceksiniz. Aynı çalışmaya, katmaya, ilerlemeye devam edeceksiniz. Bu hafta idari figürlere dikkat ediyoruz dememiş miydim? İmparator, baba figürü, idari, güçlü, patron, eril enerji, Mars'tır bu bak tartışmaları gördünüz mü ne kadar uyumlu çıkıyor. Sakin kalıyoruz. Eğer ki siz liderseniz e, böyle gergin ortamlara girmemeye çalışın. Bu hafta gergin olacak ama yeni bir şeyleri başlatıyorsunuz ve hedeflediğiniz şeye ulaşıyorsunuz. Mutlu olacağınız bir şeye ulaşıyorsunuz. Zafer kartı. Gördüğünüz üzere niyet, niye niyet ettiyseniz bir ilişkide güzel bir gelişme olabilir ya da işte gelişme olabilir. Ama bu hafta yeni bir şey başlatmak yoluna girebilirsiniz. Daha önce yapmadığınız yeni ilham duyacağınız bir şey olabilir. Çünkü değnek ası kartı asla bir şeyleri, yeni bir şeyleri müjdeler. Değnek ası yeni filizlenecek gelişmeler. Daha önce yapmadığın bir iş olabilir. Hayatına yeni bir insan gelebilir. Ya da ilişkilerinle alakalı yeni kararlar alabilirsin ama güzel sürece giriyorsun. Aktif beklemekten e, çıkıyoruz, reele döndürüyoruz. Yazıyoruz, çiziyoruz. Mesela araba mı almak istiyorsun? Git o arabanın e, işte showroom'una git. İncele. Yani yeter ki e, niyetlerin anlamında e, araştır, bak, hayalini kur, imajine et. Yani bu çok önemli bir şey. Sadece maddi hedeflediğimiz konularda bir girişimde bulunabiliriz, bir fırsat gelebilir ama parasal kayıplara dikkat ediyoruz. Hani bir anda daha önce dedim ya inişli çıkışlı gelişmeler olabilir. Bu konuda dikkatli oluyoruz parasal anlamda ya da ilişkilerimizle alakalı sisli puslu durumlar olabilir. Kandırılmamak adına dikkatli oluyoruz. Ama haftaya gergin de olsak, e, ikilemler de olsa güzel e, ilerleyeceğimizi düşünüyorum.
Belirsizlikten çıkıyoruz. Kayıplarımıza değil, daha çok sahip olduklarımıza, bardağın dolu tarafına bakıyoruz. Aileyle ilgili kararlar, parasal miras konuları, e, aile bireylerinden işle alakalı gelişmeler, fırsatlar ya da ilişkinizde aileyle tanıştırılmak, böyle yollara girebilirsiniz ama hafta güzel. Sürpriz ani haberler gelecek. Uranüs aniden gelecek. E, para konularında kayıplar, bak manipüle olmak, kandırılmak, bu konulara dikkat ediyoruz. Borsa, altın demiştim ya size. Bir anda bir bakmışsınız kayıp ya da ilişkilerinizde karşı taraf yalan söylüyor ya da adil olmayan şeylerle karşılaşma ihtimaline karşı dikkatli oluyoruz. Geri adım atın demiyor muyum size? Asılan adam. Askıda kalın, geri adım. Bu hafta geride kalıyorsunuz. Ama bir devlet adamının ya da bir insanın onayında olan bir işiniz olacak veyahut da ilişkinizde artık görünür olmak, bilinir olmak, nikah anı, bu gibi yollara girebilirsiniz. İki vakte kadar el sıkışacağınız gelişmeler var. E, iş anlaşması, evlilik anlaşması ya da bitirme anlaşması. Yani bir şeylere karar veriyorsunuz. Güzel sürece giriyorsunuz. Bu çalışmalarınızın mükafatını ya da bu bekleyişinizin mükafatını alacaksınız. Engelleri aşacaksınız. E, kimileriniz taşınabilir, kimileriniz işinizi değiştirebilir, kimileriniz geçmişindeki insanı ardına bırakıp yeni bir ilişkiye başlayabilir. Ama güzel bir sürece giriyorsunuz. İmparatoriçe, Venüs'tür. Anne desteği ilişkilerde e, olumlu süreci anlatır. Venüs aşkı anlatır. Parayla ilgili bereketli durumları, doğurganlığı anlatır, hamilelik anlatır. Valla bu haftaya e, güzel sürece giriyorsunuz. Hafta gümbür gümbür geliyor. E, her şeyden önce sizin hayrınıza gelişsin. Benden şimdi bu kadar. Gördüğünüz üzere kartların e, gökyüzüyle ne kadar uyumlu çıktığını, e, ben bunu çok heyecanlanıyorum diyorum ya size, çok seviyorum. E, işime de bu konuda aşığım. Elimden gelince herkese yardımcı olmayı ve ben ne biliyorsam herkese paylaşmaya çalışıyorum. Bütünün hayrına gelişsin her şey. O yüzden şimdilik benden bu kadar. Akışta kalıyoruz, sakin kalıyoruz. İnanın güzel şeyler olacak hayatımızda. E, neye inanıyorsunuz onu çekiyorsunuz. E, bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sizler sayesinde ben zaten böyle güzel motive olarak işime devam ediyorum. Ee, beni takipte kalın. Önümüzdeki hafta e, bu, bunu şimdi pazartesi paylaşırım ya da şimdi paylaşmaya çalışacağım. E, arada ilişkilerle alakalı da bir konuşturma yapacağım. Eril dişil. Elimden gelince bol bol paylaşımlar yapacağım. O yüzden sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere haftaya.